Türkiye kürtajı ve sezaryeni konuşuyor. Başbakan Erdoğan kürtaj cinayettir açıklamasının ardından gözler çıkarılacak yasaya çevrildi.
Ama söyledim, kürtajla ilgili yasayı hazırlıyoruz ve bu yasayı çıkartacağız.
Başbakan Erdoğan, kürtaja da sezaryene de karşıyım dedi, yeni bir yasal düzenleme yapılacağını söyledi. Bu açıklamanın ardından gözler Sağlık Bakanı Recep Akdağ'a çevrildi. Akdağ, konu tartışılmalı dedi.
Sadece doktorlardan da oluşmayan, meselenin farklı yönlerini değerlendirebilecek bir bilimsel heyetle çalışmalar başlattığımızı daha önce de ifade etmiştim. Bu çalışmalar biraz zaman alacak. Yani diyelim ki belki en azından 2 hafta, belki 3 hafta alabilir. Haziran ayı içerisinde yaptığımız çalışmaları ben Bakanlar Kurulumuza, Başbakanımıza takdim etmeye çalışacağım.
Sağlık Bakanı, kürtajın yaşam hakkına müdahale olduğunu vurguladı.
Tartışan bir Türkiye istiyoruz. Demokratik bir ülkeye bu yakışır. Biz şahsen Sayın Başbakanımız da ben de burada yaşam hakkından özellikle yanayız. Seçim hakkını savunanlar, kadının seçim hakkını savunanlar da var. O zaman bu tartışma devam edecek ve bunu sağlıklı bir biçimde sonlandıracağız.
Bakan Akdağ, kürtajda 4 hafta kriter olsun eleştirilerine de cevap verdi. Recep Akdağ, kürtajın ne olduğunu anlattı.
10 haftalık kolu, bacağı, vücudu ortaya çıkmış, kalp atımları olan, artık kan dolaşımı başlama noktasına gelmiş olan bir bebeğin annenin karnından bir bıçakla kazınarak çıkarılmasının adıdır.
Sağlık Bakanı Recep Akdağ, sezeryenle doğum yönteminin ise keyfi bir uygulama haline geldiğini belirtti. Akdağ, anne ve bebek sağlığının gerektirmediği durumlarda sezaryenle doğumu onaylamadıklarını vurguladı.